Herkese selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bubble Gum Simulator'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda söz verdiğim gibi bugün videoda sizlere e, iksirleri tanıtacağım. İksirleri nasıl kullanmanız gerektiğini ve nasıl kolay bir şekilde iksir hazırlayabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle e, birkaç gündür video çekemiyorum. Bunun nedeni ise internetle alakalı biraz e, zaman aldı ve ben de birkaç gün boyunca video atamadım. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi sizlerle beraber hemen iksirlere geçelim. Ee, öncelikle iksirlerin hepsini göstereceğim. Zaten çoğunu biliyorsunuz. Artı bir level, artı bir enchant, Shadow Potion ve bunların max hallerini zaten biliyorsunuz. Ee, öncelikle birkaç arkadaşımız hala soruyor. Onların yanıtlarını vereyim. Sen nasıl shiny yapmadan e, max enchant basabiliyorsun diye soruyorlardı. Shiny yapmadığınız bir pet'i eğer max level yaparsanız ondan sonra max enchant'a basabilirsiniz. Sonra da max shadow'a doğru çıkartabilirsiniz. Shiny yapmadıysanız önce max level basmanız gerekiyor. Onun dışında yeni gelen iksirlerimizi gösterelim. Potion of Money, Potion of Words, Potion of Bubbles. Bunların açıklamasını okursak e, Potion of Money iksirimiz petlerin para, yani şuradaki altın ve e, elmas değerini yüzde on beş arttırabiliyor ve bu iksiri, yani şu üç iksiri e, bir pette sadece bir tanesini kullanabiliyorsunuz. Potion of Worlds iksiri ise petin maksimum dünya dünyalar arası güçlendirme katsayısını ve etkinlik katsayısını yüzde on beş arttırabiliyor. Yani burada X, e, şöyle biraz geri geleyim. Buradaki mesela ne bu? Oyuncak adası var mesela. Gerçi hepsinin çoğu şeyi aynı ama mesela şunun oyuncak adasına özel bir pet bu. Eğer buna onu basarsanız oyuncak adasının e, katsayısını arttıracaktır. Ama yeni etkinlikteki petlere basarsanız, ki ben buna bastım mesela, buradaki etkinlik katsayısını arttıracaktır veya şuradaki e, herhangi şu katsayıyı arttıracaktır. Her şeyde geçerli olan katsayıyı. Onun dışında Potion of Bubbles iksirimiz ise petlerin e, balon şişirme katsayısını yüzde on beş arttırıyor ve dediğim gibi petlerde e, maksimum olduklarında bu üç iksirden sadece bir tanesini kullanabiliyorsunuz bir pete.
Şimdi gelelim bunları nasıl yapacağız. Artı bir level, artı bir enchant eskiden değersizdi ki ben mesela geldiğinde çarktan falan geldiğinde ben direkt buradan delete'e basıp siliyordum. Artık silmiyorum. Aksine, e, biriktiriyorum. Mesela etkinlik marketinden de alıyorum ve buradan gelip aşağıya iniyorum. Burada gördüğünüz gibi, e, tarif listesinde üç tane artı bir level'a max level potion yapabiliyoruz. Aynı şekilde max enchant, beş tane shadow potion'da max shadow yapabiliyoruz ve bunlar da e, bunun adını hatırlamıyorum. Stars diye yanlış hatırlamıyorsam. Bu da kristal, bu da magma istiyor. Bunları da e, yirmi milyonlar çok da fazla değil. Yani kötü bir petiniz olsa bile, yani siz trade açtıysanız eğer üç bin yumurta kırıp şu trade açtıysanız size mutlaka şu dandik, yani bizim için dandik olan petlerden mutlaka verirler. Mesela ben de bu petten sürüyle shiny var ve ben bunları kullanmıyorum. Kullanmadığım için bir zaman sonra e, envanterimde aşırı yer kaplamaya başladığı için ben bunları sileceğim. Ama e, oyunda düşük olan arkadaşlarımız, Game Pass'i olmayan arkadaşlarımıza ben bunları hediye ediyorum. Bazen beş altı tane birden hediye ediyorum. Ve siz de bunları alıp e, max level ve max enchant basarsanız eğer şu katsayıyı üç katına, üç nokta yirmi beşti yanlış hatırlamıyorsam, üç katına kadar arttırabilirsiniz. Bildirimler açık kalmış, çok özür diliyorum. üç nokta yirmi beş katına kadar çıkartabilirsiniz. Yani ne oluyor? Bir yaklaşık yirmi bin falan oluyor. yirmi bin katsayıyla beş tane pet takabildiğinizde ve, e, hesaba katarsak bir gem sandığından inanılmaz derecede zaten elmastır şeydir elde edebiliyorsunuz. Bunlar çok kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Dediğim gibi eğer petiniz yoksa ben kullanmadığım, mesela şunlar olur. Şunları kullanmıyorum mesela. Şunları kullanmıyorum. Onun dışında mesela şunlar eski bir petler. Bunları kullanmıyorum. Şunları kullanmıyorum. Ee, böyle peti olmayan arkadaşlarımıza verebilirim. Ama peti olanlar da, e, peti olanlara da çok bir şey veremem. Ama isterse trade yapabiliriz. Yani mesela benden secret alır, bana başka petler verir gibi gibi. Bunun için de bu arada Discord sunucusu hakkında çalışmalara başladım. Discord sunucusu kurmaya çalışıyorum. Ee, en yakın zamanda size bilgi vereceğim. Oradan da sizlerle beraber pet dağıtımı, e, pet çekilişleri, Yakında Secret Pet çekilişi de olabilir. Onun dışında da böyle trade'leri daha rahat bir şekilde konuşabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü YouTube'da bildiğiniz gibi yorum yap, yoruma cevap yaz falan bildirim geç geldiği için biraz sıkıntı oluyor. Bu arada hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız video gelir gelmez video attığım anda ilk sizin haberdar olmanızı sağlayabilirsiniz. Şimdi sizlerle beraber normal event dünyamıza gidelim ve size son gelişmelerden bahsedeyim. Evet, Event Shop'a gelelim önce. Event Shop'ta e, çoğu şeyi ben stoklarını bitirdim. Sadece şuna yedi yüz elli milyar kasmam lazım. Max level'da yakında bitiririm. Hatta çok az kalmış. Bir beş dakika falan kassam bunu da alırım. Onun dışında şu biraz uzun sürecek. iki kat event varken bunu almak istiyorum. E, çünkü sonraki günlerde iki kat event kalkacak ve şu Fairy in a Bottle eğer bir daha stokları yenilenirse ona bir daha kasmak için e, çok uğraşmam gerekecek. Bu arada şu tarih takviminde de gördüğünüz gibi internet olmadığı için birkaç gün giriş yapamadım. Sadece iki gün giriş yapamadığım gösteriyor ama ben normalde dört gündür internete bağlanamıyorum. Ama burada iki tanesini kaçırdığım gözüküyor. Yani bilemedim, bir gariplik var ama olsun. Burada Max Shadow ve üç saatlik sanırım şans e, boost'unu kaybettim. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Buradan da sizlere bu arada petlerimi de göstereyim. Bir önceki petler, bir önceki videodaki petlerle aynı Fairy in a Bottle'ımızı ekledim. Şu anda e, sadece Secret arıyorum arkadaşlar. Kesinlikle pet kasmıyorum. Yani pet kasmak istesem şuraya gelip sondaki petten e, Shiny yapabilirim birkaç tane daha. Ama ben onu kasmayıp şurada şu anda Event'la beraber on kat şansım var. Şöyle göstereyim. iki kat şans buradan, iki kat event şansı var. Toplam dört kat. Benim Game Pass'imi de hesaba katarsak sekiz kat. Bir de burada prize ödülleri var. Prize'da da beş yüz bin yumurta açtığınızda bir nokta yirmi beş şans da oradan veriyor. Oradan da iki kat, e, şey bir nokta yirmi beş kat şans geliyor. Toplamda on kat şansım var şu anda ve buradaki bir milyonda bir çıkan pet şu anda yüz binde bir çıkıyor. Üstelik Shiny şansım da var iki kat. Buradan da, e, üç kat, üç kat mitik şans. Toplamda altı kat shiny, altı kat mitik şans ve on kat da şansla beraber buradan shiny mitik petler de çıkartma ihtimalim yüksek. Belki de secret pet'i bile shiny mitik kırabilme ihtimalim yüksek. O yüzden sürüyle, e, pet kırmaya çalışacağım. Birinci petten kırmaya çalışacağım. Çünkü şu petten biraz daha elde edip mümkünse shiny yapmaya çalışacağım. Shiny yaparsam eğer, çünkü çok değerli bir pet elde etmiş olacağım.
Onun dışında bu pet şu anda inanılmaz fazla kırıldığı için değeri düştü. Yani değerini arttırmak istiyorsanız Shiny kullanmalısınız ya da diğer yumurtadakileri e, kırmanız gerekiyor. Eğer ben bunu istemiyorum diyorsanız ve sizin Game Pass'iniz falan varsa, sizin de on kat şansınız varsa şu yumurtadan da kırabilirsiniz. Burada şu anda iki yüz binde bir. Buradaki de yanlış hatırlamıyorsam dört yüz binde bire kadar düşmüş olması lazım. En kolay Secret Pet. Onun dışında burada yani şans tamamen bu arada oyundaki bu olasılıklar. Hani bunun yazılımını az çok tahmin edebildiğim için e, size belli bir belli bir şansla bir çıktı, çıkabildiği için tamamen sizin şansınıza kalmış. Yani hiç Game Pass'iniz olmayabilir. Tekli tekli açıyor olabilirsiniz ama, ama bir tane açıp en güçlü Secret Pet'i de kırabilirsiniz. Bu tamamen şans. Sadece bu Game Pass'lerin amacı e, şans arttırmıyor. Sadece biraz daha zamandan kazandırıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani aynı anda birkaç tane şeyi yapabildiğimiz için e, aynı anda birkaç tane olasılık ortaya çıkıyor ve daha hızlanıyor diye düşünebilirsiniz. Onun dışında oyunun bu işleri tamamen şansa bağlı. on kat şans olup yüz binde bir şansı tutturamayan adam olur. Siz e, hiç Game Pass'iniz, hiç, hiç boostunuz olmadan bir milyonda bir şansı da tutturabilirsiniz. Bu tamamen sizin şansınıza bağlı. Onun dışında gördüğünüz gibi on milyarı kolay bir şekilde elde ettim. İksirleri dediğim gibi toplayacağım ben buradan ve orayı da komple e, boşaltacağım. Event Shop'u da. Bu videomuz da bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Oynamamı istediğiniz oyunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Birkaç tane serimiz var. Blade Throwing, Saber Simulator falan. Onlara devam edeceğim. Bunun da bilgisini vereyim. Dediğim gibi hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolara da beğeni atarak beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.